Sayın ilçe başkanlarım, çok değerli Bafralılar, kıymetli hanımefendiler, beyefendiler, basınımızın çok değerli temsilcileri, çok kıymetli ilçe başkanlarım, hepinizi en derin, en içten sevgi, saygı ve muhabbetlerimle selamlıyorum. Hoş geldiniz, şeref verdiniz. Tabii arkadaşlar bizi hala il başkanı diye anons ediyorlar ama artık biz eski il başkanları kervanına katıldık. Karşınızda, huzurlarınızda Milliyetçi Hareket Partisi'nin kongreyle gelmiş son il başkanı olarak dimdik durmaktan gurur duyuyorum. Daha önce 21 Şubat 2015 tarihinde bir kongre yapmıştık. İl başkanlığı seçimimiz olmuştu ve delege bizleri tercih etmişti o zaman. Ondan önce de birkaç toplantıyla Bafra'ya gelmiş ve sizlerle neler yapacağımızı konuşmuş. İl başkanı seçildiğimiz takdirde neleri hayata geçireceğimizi anlatmış ve sizler de bizlere teveccüh göstererek bu görevi bizlere tevdi etmiştiniz. O zaman söz verdiğimiz bazı şeyler vardı ve onlardan bahsetmek istiyorum size. Dedik ki biz Milliyetçi Hareket Partisi olarak iktidarın alternatifi tek partiyiz. İktidarın alternatifi olan parti maalesef şu anki il binasıyla bu alternatifliğini ortaya koyamamakta, aslan yatağından belli olur atasözümüzü de dikkate aldığımızda bize yakışmamakta demiştik ve ilk işimiz yeni bir il binası yapacağız ve Türk milliyetçilerine yakışır, Milliyetçi Hareket Partilere yakışır bir bina tesis edeceğiz ve kurumsallaşmayı sağlayacağız demiştik ve onu başardık. 21 Şubat'ta biz göreve geldik. Mayıs ayında 550 metrekare üzerine kurulu, her gelenin de çok beğendiği, heh işte olmuş, Milliyetçi Ülkücü Hareket'in ilk teşkilatına, onun teşkilat mensuplarına da böyle bir il binası yakışırdı dedirttiğimiz bir teşkilatı açmak bizlere nasip oldu. Bu sözümüzü tutmanın onuru ve gururuyla şu an yeniden karşınızdayız. Bunun dışında ne yaptık? Dedim ki ben 37 yaşına girdim, 36 yaşındaydım o gün karşınıza geldiğimde. Aslında bu birlikteliği, beraberliği sağlamak belki büyüklerimize düşerdi ama onlar bu işi beceremediler.
Bu kardeşiniz olarak inşallah teşkilatlarımız içerisindeki o ayrışmayı, o bölünmeyi, o kutuplaşmayı ortadan kaldıracak ve bu kardeşiniz olarak bu birlikteliği sağlamak için gece gündüz mücadele edeceğim dedim ve gördüm ki bir iftar programı düzenledik. O grupçuklar dediğimiz her gruptan insanlar vardı. İki tane bayramlaşma geçirdik. O yine grup dediğimiz arkadaşlardan her gruptan insanlar bayramlaşmamıza teşrif ettiler. Hele hele en son görevden alındıktan sonra il binamızın önünde bir basın açıklaması yaptım. Belki de bize 21 Şubat 2015 tarihinden önce hiçbir şekilde selam dahi vermeyecek insanlar o gün il binamız önündeki vedalaşma merasimimizde iki gözü iki çeşme ağlayarak bizlere sarıldılar. Bize teşekkür ettiler. Yine tekrar söylüyorum, vermiş olduğu sözün %90'ını tutmuş bir teşkilatın il başkanı olarak huzurlarınızda başı dik, onurlu ve gururlu bir şekilde bulunmanın onurunu yaşıyorum değerli Bafralılar. Bir sözüm daha vardı. Bunu aslında çok reklam etmek de istemedik. Dedik ki Ülkücü Hareket'in 80 öncesi çok şehidi var. Bu şehitlerimize en azından onların ailelerinden birer kişiyi, durumları iyi olmayanlardan birer kişiyi Umre'ye göndermek istiyoruz demiştim. Belki hatırlayanınız vardır. Görevden alınmadan önce böyle bir çalışmanın içerisine girmiş 5 tane ailemizle tespit etmiştik. O dönem tam da o sırada görevimize son verdiler. Ama biz yine de bu vazifemizi de yerine getirdik ve 5 tane ailemizi Umre'ye gönderdik. Ülkücü şehit ailelerimizden. Allah nasip kısmet etseydi diğerlerini de göndermek için gece gündüz mücadele etmeye devam edecektik. Ama onlar dün Umre'den, kutsal topraklardan geldiler ve sizlere de selam gönderdiler. Sizler için Türk milletinin, Türk milliyetçilerinin iktidarı için dua ettiklerini söylediler. Rabbim inşallah onların dualarını da kabul eder ve Türk milliyetçileri iktidar olur diyorum. Bu sözünü de vermiş olduğum bu sözü de tutmuş olmanın gururuyla huzurlarınızdayız. Evet, gece gündüz demeden çalıştık. Eksik yaptığımız olmuştur. Belki hata yapmışızdır ama bile bile hiç yanlış yapmadık.
Sizlerin başını öne eğdirecek hiçbir işin içerisinde olmadık. Belki bana oy verdiniz, belki vermediniz il başkanlığı seçiminde. Burada daha çok ilçe delegesi var ama eminim içinizde il delegesi olanlar da var. O oylarınıza halel gelmesin diye gece gündüz mücadele etmiş bir il teşkilatının başkanı olarak huzurlarınızdayım. Peki ne oldu da biz görevden alındık? Gönül isterdi ki bir büyüğümüz çıksın, desin ki ey Ömer, sen başarısız bir teşkilatsın. Sen bu işi beceremedin. Ülkücü hareketin, bu hareketin mensuplarının vebali vardır bu hareketin, bu teşkilat mensuplarının üzerinde. Sen bu yükü taşıyamadın ve başarısız oldun. O yüzden seni görevden alıyoruz, teşkilatını görevden alıyoruz diyebilseydiler. Ama hiç kimse telefonlarımıza dahi çıkamadılar. Çünkü biliyorlar ki biz kendi içimizde baktığımızda çok da başarısız bir teşkilat değiliz. Başarılı mıyız? Hayır. Milliyetçi Hareket Partisi'nin 40 vekil aldığı, PKK'nın temsilcisinin de altında olduğu bir yerde bizim başarıdan söz etmemiz mümkün değil. Ama başarısızlık noktasından baktığımızda biz görevden başarısız olduğumuz için alınmadık. Eğer başarısız olduğumuz için alınmış olsaydık, genel merkezimize ilk destek açıklamasını yapan Kayseri 3 milletvekilliğinden 1 milletvekilliğine düşmüş, o biri de zar zor çıkartmıştı. İlk ondan başlamak gerekiyordu aslında. Eğer başarısızlık nedeniyle alınmış olsaydık, PKK'nın temsilcisinden daha az oy aldığı için il başkanını görevden alıp yerine atanan İstanbul İl Teşkilatı'nın görevden alınması gerekiyordu. Osmaniye'nin görevden alınması gerekiyordu. Baktığınız zaman biz oyunu en az oranda düşüren iliz. O civarda 20. sıradayız oyu en az düşen il olarak. Demek ki biz başarısız olduğumuz için görevden alınmadık. Biz ne için görevden alındık? Tüzüğümüzün 63. maddesi der ki, olağanüstü kongre toplanması için 5'te 1 imzanın yeterlidir. 5'te 1 imza üst kurul delegeleri toplarsa olağanüstü kongre toplanır. Biz tüzükten kaynaklanan bu hakkımızı kullandığımız için şu an böyle cezalandırıldığımızı düşünüyorlar. Cezalandırıldıklarını düşünüyorlar. Bu bize ceza değil arkadaşlar. Bu benim çocuklarıma anlatacağım, gururla anlatacağım, çerçevelettirip de duvara asacağım şeref nişanemdir. Aldım, kabul ettim Allah'ın izniyle.
Beni aradılar. İki tane genel başkan yardımcımız aradı. Dediler ki Ömer ne oluyor? Dedim ki bir şey olduğu yok. 40 tane vekile düştük. PKK'nın da altındayız. Bunu ben içime sindiremiyorum. Flu gördüğümüz en solda oturuyoruz. Bunu içime sindiremiyorum. Bunu oturup bir konuşalım istiyorum. Bunu oturup bir istişare edelim istiyorum. 1146 delegenin oyuyla seçildiniz değerli büyüklerim. Çıkın şu delegenin kantarına, bu delege sizi bir daha bir tartsın. Seçiliyorsanız başımızın üstünde yeriniz var. Seçilemiyorsanız da yeni gelen arkadaşlarla inşallah yolda yürümeye, milliyetçi ülkücü hareketin iktidarını kurmaya biz hazırız dedik. Telefonları kapattılar. O zamana kadar hiç aramayanlar sıra sıra bizi aramaya başladılar. Yine bir il başkanımız aradı. Dedi ki Ömer ne düşünüyorsun? Dedim ki aynen bu ifadeleri kullandım. Biz değişimden yanayız yönetimsel anlamda. Türk milliyetçilerinin iyi temsil edilemediğini düşünüyoruz. Biz eğer daha iyisini hissedersek imza veririz dediğimde ya yapma dediler. Dedim ki o zaman şöyle bir soru sorayım size. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin ve Türk milletinin önünde olası bir başkanlık referandumu riski var mı? Bu soruyu size de soruyorum. Önümüzde böyle bir risk var mı? Var. Peki AKP'nin bu yönetimine karşı girmiş olduğu her seçimi kaybetmiş olan genel merkezimiz, her referandumda istediği sonucu alamayan genel merkezimiz, bana bunun garantisini verirseniz, bu sorunun garantisini, ben geri vites yapacağım ve gideceğim il teşkilatında oturacağım. Bu referandumda hayır çıkarttırabilir mi? Çıkarttırabilir mi değerli Bafralılar? Sahada çıkıp etkili bir mücadele yapıp, il il gezip, mitingler düzenleyip, salon toplantıları düzenleyip bu referandumdan hayır çıkarttırabilir miyiz? Çıkarttıramayız. Onlar da çıkarttıramayız dediler bu soruyu sorduklarım. Dediler ki tamam, bununla çıkmaz. Bu kesin. Öbürleriyle mi çıkacak dedi. Dedim ki bu kesin. Onlarda en azından bir umudum var. Ben umudun peşinden gidiyorum. Ben AKP'ye mi, CHP'ye mi oy vereceğiz diye istişare toplantıları yapmak istemiyorum dedim ve gittim Allah'ın izniyle imzayı verdim ve kongre toplansın diye de sokaklardayım değerli Bafralılar.
Bunun garantisini kimse veremiyor. Ama en azından öbür tarafta bir umudumuz var. Çocuklarımıza cumhuriyetçilerle mi, demokratlarla mı bir gelecek hazırlayacağız kaygım var benim. Benim böyle bir kaygım var. Eğer ki Ömer Süslü olarak genel merkeze biat etseydim, eğer ki Ömer Süslü olarak efendim sizin hiçbir kabahatiniz yok. Siz elinizden geleni yaptınız. Biz beceremedik. Bu millet size oy vermedi. Onlar anlamazlar, onlar bilmezler deseydim, şimdi Samsun'un kaba tabirle kralıydım. Hatta Samsun'u geçin Karadeniz'i komple bana vermişlerdi. İstediğim ilçe teşkilatını alır, istediğimi atardım. Ama ben onlarla birlikte yürümek yerine Türk milletiyle beraber yürümeyi tercih ettim. Benimle birlikte yürümeye var mısınız Bafra? İşte olay bu. Türk milleti iradesini ortaya koymuş. Ya Türk milletiyle inatlaşacak, ya Türk milletiyle inatlaşıp sonra dönüp içe dönük siyasette birbirimizle kavga edeceğiz. Ya da Türk milletiyle kucaklaşıp onun istediği değişikliği gerçekleştirip AKP ile hesaplaşacağız. AKP ile hesaplaşmayı tercih ettim ben. Benimle birlikte AKP ile hesaplaşacak mısınız? Görevden alındım. Bir il başkanımız beni aradı. O da sonra görevden alındı. Dedim ilk 5'e giremedim. İlk 10'a girdiğim için gururluyum dedim. O da dedi ki ya biz ilk 10'a da giremedik. İnşallah ilk 20'ye gireriz. Biz de onunla gurur duyarız dedi. Nasılsın evladım dedi. Benden yaşça büyük. İyiyim abi dedim. Çok şükür. Bomba gibiyim dedim. Dedi ki bomba gibi olma. Bomba gibi olursan patlarsın. Dedim ki abi ne olalım? Dedi ki çelik gibi ol. Siz dedi çelik gibisiniz. Ben de diyorum ki ondan sonra ben çifte su verilmiş çelik gibiyim. Kırarsınız ama bükemezsiniz Allah'ın izniyle. Bükülmeyeceğim. Milliyetçi Hareket Partisi'nin il başkanı olarak ve benimle birlikte hareket eden istişareler sonucunda almış olduğumuz kararın neticesinde dimdik benimle birlikte yürüyen ilçe başkanlarımı buradan basın huzurunda tüm Türkiye'ye haykırıyorum. Kırarsınız ama bükemezsiniz.
Milliyetçi Hareket Partisi'ne Türk milletinin ihtiyacı var. Güçlü bir MHP, güçlü bir Türkiye demektir. Güçlü Türkiye, güçlü bir Türk dünyası, İslam coğrafyası demektir. Tarihe baktığınızdaki her ülkücü biraz tarihçidir. Tarihe baktığınızda Türk milleti ne zaman güçlü olduysa aleme nizam gelmiştir. Bizler aynı zamanda nizam-ı alem ülkücüleriyiz diye de kendimizi tanımlıyoruz. Milliyetçi Hareket Partisi'nin güçlü olması demek, aleme yeniden nizam gelmesi demektir. Aleme nizam vermeye var mısın Bafra? Ne diyor İstiklal Marşımızda Mehmet Akif? Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım. Kükremiş sel gibiyim, bendimi çiğner aşarım. Yırtarım dağları, enginlere sığmam taşarım. Enginlere sığmadan taşmaya, Türk milletinin geleceğini kurtarmaya, Türk milletiyle birlikte ülkücü, milliyetçi hareketin iktidarını kurmaya sizleri davet ediyor ve kapatılan il teşkilatımızın kapatılmasından dolayı Samsun'u ziyaret edecek olan Meral Akşener hanımefendinin cumartesi günü Kurtuluş Yolu'nda yapacağı saat 2'de mitinge hepinizi davet ediyor. Sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Allah yar ve yardımcımız olsun. Kitabı rehberimiz, Resulü önderimiz olsun. Varlığımız Türk varlığına armağan olsun. Ne mutlu Türk'üm diyene.